Merhaba arkadaşlar, Heybe T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Kham Salim. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Nerelerdeyseniz hayırlı hafta sonları diliyorum. Efendim, Haber Show programımız için karşınızdayım. Çok beklettik sizi ama kusura bakmayın. Biraz işler vardı, karışık bilmem ne, sıcaktan yanıyoruz. Bu yüzden haberleri sunamadık. Neyse, bugün tekrar geldik. Geçen haftalarda veya bizzat geçen hafta çok haberler oldu ya. Dünyada farklı farklı bölgelerinde ve farklı alanlarda haber çıktı. Biz bunlardan sadece birkaç tane seçtik ve sizinle burada paylaşıyoruz. Başlıyoruz vakit kaybetmeden. Türkiye'de orman yangınlarına karşı mücadele devam ediyor. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'ye göre tam dokuz günde otuz sekiz ilde yüz seksen orman yangını kontrol altına alındı. Zaten biliyorsunuz, izliyorsunuz arkadaşlar, televizyonlarda okuyorsunuz, makaleleri, sosyal medyada da görüyorsunuz. Türkiye artık şu anda çok zor bir durumda. E, orman yangınlarına karşı mücadeleyi bütün çabalarıyla devam ediyor. Komşu, güzel arkadaş ülkelerinden bazı uçaklar, bazı şeyler, yardımlar geldi. Bu yangınlardan ortaya çıkan, meydana gelen ve bize ulaşan e, bazı görüntüler gerçekten çok duygulandırıcı, üzüyor insanı bunları izlerken. Bu görüntülerden bir amca, doksan üç yaşında bir amca, evi zaten ateşe gitti. Ama ateş söndürme veya yangın söndürme ekiplerine teşekkür etmek adına onlara güzel bir hediye etti. Teşekkür ediyorum demek için bahçesinde bir karpuz alıp ekiplere teslim etti ve Allah razı olsun dedi. Gidiyorum arkadaşlar. Ne istiyorsunuz benden ne? Ha, yok, müzisyen değilim arkadaşlar. Neyse, futbolda da bilmiyorum ama futbol izlemeyi çok seviyorum arkadaşlar ve siz, umarım siz de seviyorsunuz değil mi? Yani oynamayı sevmiyorsan da ama izlemeyi seviyorsunuz yani. Maçlara gidiyorsunuz, ne bileyim. Böyle bir televizyon karşısında maç izlemek, doksan dakika oturuyorsun insan ha. Dünyanın dört bir yanından çok farklı bölgelerinde tanınan futbol yıldızı Lionel Messi. otuz yaşında bu futbolcu Barcelona takımından ayrıldı. Nereye gidiyor peki? Futbol taraftarları çok farklı düşünceleri var. Herkes kendi istediği kadar düşünebiliyor. Ya Messi Manchester City'ye gidiyor. Messi Manchester United'e gidiyor. Messi Liverpool'a gidiyor. Messi Madrid'e gidiyor. Herkes kendi futbol takımına Messi'yi çekiyor. Ben size soruyorum. Lionel Messi nereye gidiyor?
Henüz belli ve kaynaklı bir haberler olmadığı için hiçbir şey söylemiyoruz. Ama her şey mümkün. Messi tüm zamanların en iyisi, yaklaşık değil tam yedi yüz yetmiş sekiz oynadığı maçlardan tam altı yüz yetmiş iki gol attı. Bu ismi hak ediyor bende. Tokyo'ya gidiyoruz. İstanbul'dan Tokyo'dayız. Zaten herkes biliyor belki ama çoğu insanların biliyor bunu. Geçen sene yapılması gereken yirmi yirmi Olimpiyat oyunları Tokyo'da bu sene gerçekleştiriliyor. Yani zaten bitmek üzere. Bu oyunlarda enteresan bir hikaye veya bir ne bileyim bir şey, bir olay yaşandı. Nasıl bir olay? Arkadaşlık ve dostluk ne kadar çok önemli olduğu ortaya koyuldu. İki farklı ülkeden iki yarışmacı bir madalya mı paylaştılar? Ya da sadece haberlerde gördüğümüz ve duyduğumuz iki yarışmacı altın madalyayı paylaştı. Nasıl paylaşma oldu acaba? Bir madalya aldılar mı? Sonra böyle mi kestiler? Paylaştılar mı? Sen bir parça al, sen de mi bir parça al? Öyle olmadı arkadaşlar. Böyle oldu. Katar'ı temsil eden Mutaz Barşim ve İtalya'yı temsil eden yarışmacı Gianmarco Tamberi yüksek atlamada beraber kaldılar. Nasıl oldu? Birinci atışlarda, birinci atlamalarda her iki yarışmacı tam iki nokta otuz yedi metreye ulaştı. Yani Mutaz Barşim ve Gianmarco Tamberi iki nokta yedi metreye atladılar. Üç defa daha tekrar atlama onlar hak verildi. E, kim kazanmış? Onu bulmak istiyoruz yani. Birinci bulmaya çalıştılar şey yetkiler. Tamam, tekrar e, atlamaya devam ettiler. Şimdi ne oldu? iki nokta otuz dokuza kadar ulaştılar, atladılar. Bu iki yarışmacı hala beraber ederler. Ne yapılması gerekiyor? Yetkiler geldiler. Size de bir daha son atlama hakkı veriyoruz. Sadece birinci bulmak için. İtalya'yı temsil eden Tamberi sakatlayarak diye yarışmadan çekindi. E şimdi bir yarışmacı kaldı. O da birinci olmalı. Mutaz Barşim ne dedi? Yetkilere şey sordu. Acaba ikimiz altın madalya alabilir miyiz diye. Yetkiler evet, karar verirseniz alabiliyorsunuz. Barşim ne dedi? O zaman ben de atlamıyorum. İkimiz birinci olarak altın madalya alıyoruz. Ve o şekilde oldu. Yani iki yarışmacı herkes birer tane altın madalya kazanmış oldu. Bütün dünya Covid on dokuza karşı mücadele devam ederken, hatta Covid on dokuza karşı aşılar çıktığından beri dünyada tam dört tane ülke aşıları kabul etmiyordu. Etmiyordu ve almıyorum, hiçbir yardım, hiçbir şey sesini duy-, e, duymak istemiyorlardı. Hangi ülkeler bunlar? Eritre, Burundi, Tanzanya ve Madagaskar. Tanzanya yeni ve ilk kadın devlet başkanı Samia Suluhu Tanzanya yönetimine girdiğinde Tanzanya ülke olarak Covid on dokuza karşı politikası değişti ve mücadele ciddi adımlar atıldı. Bunlardan en önemlisi geçen hafta Tanzanya A B D tarafından yardım olarak verilen Covid on dokuz aşı ülke çapında aşılanmaya başladı. Dünyaca meşhur resmi günleri biliyoruz değil mi? Babalar günü, anneler günü, he, ne bileyim sevgililer günü, ondan sonra o bisiklet günü, spor günü, futbol günü bilmem ne. Çok resmi günler var ya. Peki bu günü duydunuz mu? Dünya Karpuz Günü hiç duydun mu? Ben de ilk defa duydum. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Çok önemli bilgi belki olmayabilir ama enteresan. Dünya Karpuz Günü geçen hafta Salı günde üç Ağustos her yıl kutlanıyor. Bu meyvenin yüzde doksan iki sudan oluşuyor. Bu nedenle yazda en mükemmel, en doğru meyve olarak kabul edilir. Soğuk bir karpuz yersen nasıl? Bu sıcakla. Zaten hava haberlere göre bu hafta sonunda Türkiye sıcak havalardan kurtulacağını bekleniyor. Dünyada ilk önce karpuz tohumları ekmeye Mısırların başladığı biliniyor. Tut, Ah, Amun. Eski Mısır'ın sultanın türbesinde karpuz tohumları ve karpuz hakkında farklı güzel çizimleri bulundu. Evet arkadaşlar, benimle Kham Salim Haber Show'la baştan sonuna kadar birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda desteğinizi bekliyoruz. Heybe T V olarak videolarımızı beğenerek, altına yorum atarak bize destekte bulunabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Gelecek haftaya görüşmek ümidiyle Haber Show aldık ama bitmedi. Abone olun. Abone olun. Bir saniyede abone olabilirsin. Bedava. Görüşmek üzere, görüşmek üzere, görüşmek üzere. Bye bye, bye bye, bye bye.